Hoş geldiniz Sayın Komik Filozof izleyicisi. Bugün efendim komik atasözleri var. Daha doğrusu bilinmeyen atasözlerinden. Sizle beraber bunları konuşup komik bir dille eleştireceğiz bakalım. Nasıl bir atasözleriymiş, nelermiş. Acaba siz bu atasözleri hakkında bilginiz var mı, fikriniz var mı bakalım efendim. Ve programa başlıyorum. Birinci atasözümüz: bekarın parasını it yer, yakasını bit. Bence de doğru bu. Yani bekarlık zamanlarımı hatırlıyorum. Hatta bir iş yerinde çalışıyorsanız iş yerinde hani kendi arkadaşlarınızdan filan da ele alın. Ya da siz bekarsanız aynı iş yerinde çalışıyorsun, misal veriyorum. Yani e, adama para yetmiyor anasını satayım. Sen o parayla bir de ev geçindiriyorsun. Bir de üstüne üstlük sana dert yanıyor. Diyor ki birader geçinemiyorum, para yetmiyor diyor. Halbuki senin ona dert yanman lazım. Sen bir ton kira veriyorsun, elektrik veriyorsun, su veriyorsun, telefon veriyorsun. Bak şimdi faturalardan bahsedince canım sıkıldı gene. Yani e, dem vurması gereken senken o sana dem vuruyor. Enteresan. Yani e, burada bun, bundan bahsetmiş. Bekarın parasını it yer. Evet, yani ite köpeğe sağa sola yediriyor. Yakasında bit yer demiş. Güzel söylemiş bunu söyleyen atamız efendim. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz diyorum ve ikinci sözüme geçiyorum. Daha doğrusu atasözüne. İkinci atasözümüz: erkeği karı ile, karıyı altın ile, altını ateş ile sınamak gerekir diyor. Gayet güzel bir söz. Yani e, sınanması gereken şeyi sınanması gereken şeyle e, kıyaslamak lazım. Ona göre hareket etmek lazım diyor. Güzel bir söz yazmış bunu yazan kişi de. Erkeği karıyla sınayacaksın yani. Ne olacak? Adam erkek karıyı görünce değişiyorsa o erkekte bir ibnelik vardır diyeceksin. Hani anlarsın adamın nasıl bir adam olduğunu. Karıyı da altın ile diyor. Yani altınla, mücevherle. Eğer bir kadının e, malda, mülkte, cartta, curtta çok fazla gözü yoksa onunla sınayacaksın diyor. E, sınadığın altını da diyor ateş ile sınayacaksın diyor. Çok doğru söylüyor yani. Her şeyi hani onun e, ters antiteziyle e, sınaman gerekir diyor. Yani o şekilde sınarsan diyor onu anlarsın diyor. Erkeği karıyla sınayacaksın diyor. Karıyı da diyor altınla parayla diyor sınayacaksın diyor. Altını parayı da diyor ateşle sınayacaksın diyor. Güzel söylemiş. Bunu söyleyen kişi de güzel söylemiş. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz bu söz hakkında. Üçüncü sözümüze geçiyorum efendim. Avradı ar zapt eder, er zapt etmez. Bu da gerçekten çok güzel bir söz. Bilmiyorum siz bu sözü önceden duydunuz mu? Avradı Ar zapt eder diyor. Doğru diyor. Yani bir adam misal veriyorum karısına ya da bir aile babasıysa kızına şuna buna carda curda ne kadar çok hani e, disiplin de uygulasa, eğer içerisinde ar yoksa, yani içerisinde namus yoksa, içerisinde farklı hayata bakış bir kuralları yoksa onun, onu zapt edemezsin diyor. Doğru diyor. Yani ne kadar dövsen, yani bunu şeyle kad- kadınla alakalı da düşünmüyor. Mesela çocukla alakalı da düşünebilirsiniz. Eğer hani çocuğu sürekli döveyim edeyim, döverek zapt edeyim diye düşünürseniz, eğer çocuğun içerisinde ar, namus yoksa e, o çocuğu çok fazla şey yapamazsınız yani. Belli bir zamandan sonra siz yokken gene yapacaktır. Bunu yurt dışında bir tane şeyde bilimsel bir tane deney yapmışlardı. Belgeselde izlemiştim bunu. Ufak çocukları e, işte ilk başta hiç kimse yok göğe. Çıkıyorlar, dart olarak atacaksın diye söylüyorlar darta. Çocuklar tabii kimse çık yani kimse kalmadıktan sonra onları gören kimse yok diyerekten gidip kendileri darta yakından gidiyor, sokuyor. Kamera olduğunu bilmiyorlar tabii ufak çocuklar. Aynı çocuklara orada bir tane sandalye koyuyorlar. Sandalyede onları izleyen bir tane prenses olduğunu söylüyorlar. Ama tabii ki yok yani farzı misal olarak oradaki o prensesin onları izlediğini, sakın kesinlikle hile yapmayacaklarını söylüyorlar aynı çocuklara. Bu sefer aynı çocuklar uzaktan atmaya başlıyor. Yani e, tabii ki onları bu şekilde e, zapt etmeye çalışıyorlar ama asıl zapt yani çocuğun içerisinde olması gerektiği düşünüyorum ya da kişinin. Yani e, yasaklarla değil, güzel bir karakterle çocuğu yetiştirip o şekilde hayata bırakıp o şekilde kurallar koymak diye umuyorum. Efendim e, dördüncü atasözümüze geçiyorum. Her e, mikim hıyar diyene bir avuç tuzla koşmak. Evet. Her e, mikim hıyar diyene bir avuç tuzla koşmak. E, bu tip insanlar var hayatta, görüyorsunuzdur. Her boka maydanoz olur. Her şeye atlar. Aman her şeye inanır. Ama her şeye koşar hemen. Lan bir dur bir düşün. Yani sürekli aslında aynı kazıkları yiyip yiyip habire e, hayatta çile çekerler. Yani mikim hıyar diyene tuzla koşmak çok enteresan. Var mıdır acaba koşan? Hani deneyen var mıdır acaba düşünsenize. Yani mikim hıyar diye bağırıyorsunuz. Bütün herkes tuzla geliyor. Enteresan olur vallahi. Neyse efendim, beşinci sözümüze geçiyorum. El aleme muhtaç olanın götü sütlaç olur. Evet. Çok güzel bir atasözü. El aleme ne kadar muhtaçsan, çünkü misal veriyorum adamın hatasını bile söyleyebilmen için senin özgür bir şekilde olman gerek. E sen özgür değilsen, misal veriyorum gittin arkadaşından beş yüz lira borç aldın. La arkadaşın yanında hata yapıyor. Zırt pırt hatasını söyleyebilir misin adama? Az siktir lan der sana. Olmaz. Yani muhtaç olduğun için götün her daim sütlaç olur. Senden sürekli bir şeyler ister.
Sürekli bir şeyler hani talepte bulunur. Yani sen de borçlu olduğun için ona sürekli götün sütlaç olur. Bunu yazan kişi de doğru yazmış diyorum ben. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz bu söz hakkında. Sözü tekrardan vurgulayayım mı bilmiyorum. Yani ga- gayet güzel geldi çünkü, çünkü, çünkü güzel söz yani. El aleme muhtaç olanın götü sütlaç olurmuş bak. Vallahi enteresan bir söz. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz. Altıncı sözümüze geçiyorum efendim. Dostuna dostunu diyor öyle bir mikeceksin ki düşmanın ibret alacak. Bunu yazan birazcık değişik yazmış. Yani e, insan dostunu o şekilde kazık atar mı ya? Dostunu diyor öyle bir diyor mikeceksin ki diyor düşmanın diyor ibret alacak. Üf diyecek diyor hani dostuna bunu yapan bana ne yapmaz diyerekten düşünecek herhalde. Enteresan bir şekilde yazmış sözü. Çok gaddar bir adammış herhalde bunu yazan. Yani ben düş- dostumu bile, dostuma bile kayarım diyor. Bırak diyor düşmanımı diyor. Ama eşeği sağlam kazığa bağlıyor belli ki. Hata yapmamaya çalışıyor. Enteresan bir söz bu da efendim. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz hakkında. Yedinci sözümüze geçiyorum. Gamsız öküz kasabın bıçağını yalar. Evet. Bence de yani güzel bir söz. Gamsız insanları biliyorsunuzdur yani. Gamsız adamı dünya mikine, minare tikine. Yani umrunda değil bütün her şey. Yani e, günlük hayatta da böyle. Kimi insan mesela olmadık şeylere böyle kafasını takıyor. Yani sanki değiştirebilecekmiş gibi. Ben de o tip insanlardan bir tanesiyim. Ama bir şeyler güzel olsun, olumlu olsun. Hani bir şeyleri değiştirebilirim diyerekten belki de koşturuyoruz. Kimi insan da oho yani bir insan bir ay iki ay sonrasında plan yapıyor. Bir adam şu anına bile plan yapmıyor. Yani buradan bakkala gidecek onun planını bile yapmıyor. Ne alacaktımın yani ne, bir alışveriş listesinin bile planını yapmıyor. Çok rahat bir şekilde gamsız gamsız yaşıyorlar. Nasıl yaşıyorlar onu da anlamıyorum. Anasını satayım. Yani bazen kendime mesela ben böyle çok düşünceli yaşarken şey yapıyorum. Lan diyorum bu adamlar bile diyorum yaşıyorsa sen diyorum hayli hayli diyorum yaşarsın. Yani bu söze de hak veriyorum diyorum efendim. Sekizinci sözümüze geçiyorum. Biliyorsun götünün huyunu, ne içiyorsun turşunun suyunu. Çok doğru bir söz bu da. Herkes kendi şeyini biliyor. Yani e, ne kadar ne, nerede bir dezavantajı var. Neyi yapması lazım, neyi yapmaması lazım. Hem biliyorsun diyor, hem diyor ipnelik yapıyorsun diyor. Ondan sonra diyor götünü yerden yere vuruyorsun diyor. Adam haklı. Yani bunu yazan kişi de doğru yazmış. Ben de götümün huyunu biliyorum. Ona göre davranıyorum çünkü. Yani e, enteresan bir söz olmuş. Turşu suyu bozuyormuş demek ki götü diyorum. Ben bu sözden anladığım bir de onu çıkartıyorum.
Dokuzuncu sözümüze geçiyorum efendim. Göt kadar boyun var, türlü türlü huyun var. Evet, çok güzel bir söz. Bu da güzel bir söz efendim. Argo atasözlerimizde. Çok doğru. Vardır böyle tip tip insanlar. Genelde bunu çocukken bize söylüyorlardı. Biz de çocuklara falan söylüyoruz genelde. Hiç hani göt kadar boyu var. Hani türlü türlü huyu var diye. Ne yaptığı belli, ne ettiği belli, ne konuştuğu belli. Ufacık da tefecik de. Kızamıyorsun da anasını satayım. Enteresan bir söz. Değişik bir söz. Onuncu sözümüze geçiyorum efendim. Çok güzel bir söz bakın bu da. Işıklar sönünce tüm kadınlar aynıdır diyor. Evet, çok doğru bir söz. Eskiden zaten ışık mışık yokmuş. Mum ışığı varmış anasını satayım. Yani e, hayal gücünüzü de kullanın diyor. Yani karı için diyor çok fazla şey yapmayın. Yani kadın için. Aman şöyle olsun, aman böyle olsun bilmem ne. Işıklar kapatınca diyor bütün kadınlar diyor aynıdır diyor. Ama aslında burada bir metafor yapmış. Yani e, aslında bence başka şeylerden de bahsediyor olabilir bu söz. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir ekmekle de doyuyorsun. Yani gerçekten amaç doymaksa. Bir ekmekle de doyuyorsun. Havyarla da doyuyorsun. Elinde ne imkan varsa elindeki imkanlarla yapabildiğinin en iyisini yapacaksın ve çok fazla ıkınıp tıkınmayacaksın yani. Neden onu yemiyorum, neden bundan yiyemiyorum, işte arabamın modeli iki bin on ikide neden iki bin yirmi bir değil diyerekten yaşarsan mutlu olamazsın yani. O taraflara da çıkıyor bu söz. Gayet güzel bir söz. on birinci sözümüze geçiyorum efendim. Bağ benim belletirim, göt benim elletirim diyor. Gayet güzel yazmış bunu da yazan. Adamın bağı belletir. Adamın götü elletir. İsteyen istediğini yapar diyor yani. Karışamazsın bana diyor. Hani kendi şeylerim, kendi kurallarımı kendim koyuyorum diyor. Gayet açık ve net bir şekilde yazmış sözü. Güzel bir söz. Bağ benim belletirim, göt benim elletirim diyor. Yani kimse kimseye karışmasın diyor. Herkes kendi işine baksın diyor gibisinden. Ee, on ikinci sözümüze geçiyorum efendim. Sikmeyeceğin eşeğin önüne e, yem koymamak. Evet, bu tip insanlar da var. Garanti bir şey yaptığında, bir şey söylediğinde diyorsunuz ki hani bu ipne benden diyorsunuz bir şey isteyecek. Garanti diyorsunuz bir şey isteyecek. Çünkü hayatta çıkarsız bir şekilde bir iş yapmayan insanlar, onlar için yazılmış bu söz. Mikmeyeceği eşeğin önüne yem koymuyorlar. Yani önüne yem koyduğunda da hemen eşek uyuz oluyor zaten. Garanti diyor bir şey isteyecek benden diyerekten. Enteresan güzel bir söz bu da. Son sözümüze geçiyorum efendim. Bir avuç fıstıkla maymun mikilmez diyor. Çok doğru söylüyor. Zaten hayatta aslında bir sürü kavgaların nedeni bundan da oluyor. Yani bir şeye olması gereken değerden daha az bir şey vermeye çalışıyorlar. Bir avuç fıstıkla maymunu mikmeye çalışıyorlar. Olmuyor. İki taraf da memnun olmuyor. Memnun olmadığında kavgalar çıkıyor. Aslında ibnelik bir avuç fıstıkla maymunu bükmeye çalışan da vermedi diye maymuna kızıyor.
Yani bence maymunda hata yok diyorum. Bu sözü de güzel yazmışlar diyorum. Ve hayırlı günler diliyorum.